İçerik kısmıyla devam edelim. Header kısmını kapatıyorum. Ve H3 tagini kapattım. Şimdi benim içerik kısmı için bir sol ve sağ taraftan oluşmak üzere resmimizi kapatmış mıyız? Kayıtlı getirmesi lazım. Evet. Şimdi içerik kısmı için bir sol tarafımız var. Bir de sağ tarafımız var. Yine tablolama yapısıyla arasını ayıracağız biz bunu. Sağ tarafı sağ tarafa yaslayacağız. Şu film kategorileri kısmına. Sol taraf ise iki parçadan oluşacak. Yani ben section'lara bölebilirim. Bir section tag ile başlayalım. Section tagine yine ben bir tablo yapısı. İlk satır için şöyle tabi önce sol tarafı yapacağız. Şöyle diyebilirim herhalde. Sol taraf diyelim, karışmasın. Sol tarafta ilk önce en üstteki en iyi filmler kısmını yapalım. Bunun için diyez filmler diyerekten ID'si filmler olan bir div tag açalım. Hem şimdiden alışalım ID kullanımına hem de nerede olduğumuzu kaybetmemek adına bir kimlik vermiş olalım bu div'e. Filmler ID'sine sahip divin içerisine önce bir başlığımızı bir yazalım. Şöyle en iyi filmler gibi bir şey yazabilir. Şimdi dediğim gibi bir tablo yapısının içerisinde bir tablo daha kullanmam lazım. Tbody, body kısmına tr ve ilk td için resim. Yani ilk sütunda önce yukarıdaki resim kısmını yapacağım ben. Buraya bir image tagı. Bu resim şöyle https://picsum.photos/ şöyle genişlik yükseklik 100 500 gibi bir şey verip bir deneme yapabilirim. Şu alt kısmına da film deyip geçeyim. Bir bakayım. Evet, resmi bu şekilde getirdik. Peki 500 çok oldu. 100'e yüksekliğine de 150 dersem istediğim boyutta olacaktır. Şimdi resmi ekledik. Bu resmin sağ tarafına, ya bu table bizim ilk film resim, film adı ve açıklama. Bir de tabii resim kısmını oluşturacak. Yani önce şurayı yapıyoruz. Önce şu faremle çizdiğim şu resim, film adı, açıklama kısmını yapacağım. Olduğunca yani tamamen tablo içerisinde kullanıyorum parçalama işlemi için. Bu resmin altına ben ya da boşluk bırakmadan önce bir yapalım. Bu resmin TD'sinden çıktım. Bir TD daha. Bu TD'nin içerisinde de şöyle film adı ve açıklaması diyelim. Yerimizi kaybetmemek adına bir yere gitmesin. Şöyle hatta target'ına da Blank diyerekten yeni web sekmesi şeklinde açsın. Esaretin Bedeli diyerekten ilk filmi başlığını bir de açıklama ekleyeceğim buna. Açıklamayı da p tag ile şöyle lorem 50 çok mu olur? 50 biraz fazla olur gibi. Lorem 30 şeklinde bir eklersek nasıl bir görüntü elde ederiz? Evet, tam da istediğim gibi. Resim, film adı, açıklaması. Peki arasına ben yine bir boşluk atayım. Resimle açıklama arasına kapatayım resmi ve açıklamasını. Şuraya bir td style'ına şöyle width çok vermem gerek yok. Bir 30 piksel gibi bir şey versem aynen istediğim formatı yakalamış olabilirim. Şimdi ben bunun aynısını iki kere daha istiyorum. Bunun içinde bu table'ı ben olduğu gibi kopyalayıp iki kere yapıştırabilirim. Şöyle kapatayım, önce bir göreyim. Şurada da bir boşluk atayım. Aynen öyle. Ondan sonra ben burada <coughs> bu her bir filme tabi alakasız random resim veriyoruz ama buraya bir klasör açıp işte resimlerin yer aldığı link olarak orayı gösterebiliriz. Uğraşmamak adına random resim çekiyoruz. Peki biz bu random resimleri her birine farklı resim getirebilir miyiz? Bunun için de sanırım şuraya bir soru işareti atıp bir sıra numarası vererekten alttakileri de yapalım. Bir deneyelim. Ve evet, her seferinde üçüne de farklı random resim getirmiş olduk. Üç farklı table. Bu table'ları bir div içerisinde yazdım ve bu div'i de bir table içerisine. Bu genel büyük table'ımız, biraz sonra hangi kısmı gösterdiğimizi fark edeceğiz. Şimdi ise elimiz buna değmişken filmler dışında bir de fragman kısmında yapalım. Şu div'i kapatayım ben. Şuraya bir div, hatta şöyle yapalım. Diyez fragmanlar diyerekten fragmanlar ID'sine sahip bir div oluşturayım. Altına da h2 ile şöyle fragmanlar dersem alt kısmında getirmiş olurum. Peki. Şimdi bu fragmanları da ben ne yapacağım? Bir tablo yapısında göstereceğim. Neden? Çünkü burada da bir iki farklı kısmım olduğu için videoların bulunduğu kısım, film adı ve açıklamasının bulunduğu kısım. Burayı da bir tablo yapısıyla yine tbody içerisine alırsak tr ve ilk td'miz bizim ne olacak? Evet, doğrudur. Video kısımları olacak. Video kısımları için hangi tag'i kullanacağım? Iframe'i kullanacağım. Burada 2 nokta slash slash Benim dersten önce kendi videolarımızdan, ders videolarımızdan embed kısmına izin verdiğimiz için alabiliyoruz neyi? YouTube videosunun ID'sini. ID'sini de şöyle kopyalayıp yapıştırırsak şu şekilde, bakalım çalışacak mı video? Evet, video çalıştı bu şekilde. Şimdi ben bu videoya yine hatırlarsak bazı özellikler verebiliyorduk. Bir genişlik verelim. Bir yükseklik verelim. Bir de tam ekran yapabilelim. Yeterli. Videonun hemen altına ben yine bir boşluk atayım. Boşluk için TD style width yine 30 piksel versem. Sonra yanlış bir şey yaptık burada. TD'yi kapattıktan sonra bir TD daha, tamamdır. Sağ tarafa sol şimdi videoların yanındaki film adı ve açıklama kısmını için bir TD. Şuraya da şöyle yazalım hatta, film adı ve açıklaması. Bu kısım içinde ben şöyle film adını tekrardan yazdıralım. Altına da şöyle lorem 30 verelim. Nasıl gözükür? Evet, tam da istediğimiz gibi gözükür. Ben bu kısma yine 3 kere kopyalayıp yapıştırsam, bu ilk fragman için, bu 2, bu da 3. Tekrardan geri kapatayım ki kodlar birbirine girmesin. 2 ve 3. Evet. Şurada da bir boşluk atayım. Görünümüne bir bakalım ve bu şekilde video, film adı ve açıklama kısmını getirdik. Şey yapalım. İkinci ve üçüncü filmlerin isimlerini değiştirelim. Yine açıklama kısmı Lorem'den alabiliriz. Önemli değil. Bunun için şu yukarıdaki filmler kısmında önce bir değiştirelim. Şuraya baba yazalım. Bunu kapattım. Şuraya da Kara Şövalye yazdım. Kapattım. Yine aynı şekil şu kısımda da ikincisine ve üçüncü kısmı Kara Şövalye yazdım. Tekrar bakalım. Evet, bu şekilde farklı film isimleri verdik. Şimdi biz en genel tablomuz hangisiydi? Content kısmında şuydu değil mi? Şunları bir kapatalım. Bizim en genel tablomuz buydu. Bu tablonun içerisine ben sol taraf dedim. Buranın tamamı. Hatta burada neyi unutmuşuz? TR demişiz ve TD'yi yazmayı unutmuşuz. Yani bu sol tarafın tamamı bir TD içerisinde olacak.
Direkt kapattım. Şimdi bir TD daha. Şuraya da dışarıya yazayım. Kapattım ve sol taraf dedim. Şimdi sayfanın content kısmındaki sağ tarafına bakalım. Buraya da bir TD. Benim sağ tarafta şimdi tabii şurayı da yine TR deyip bir main tag içerisine alabiliriz. Hatta öyle yapalım. Şu TD'lerimiz main tag içerisinde olsun. Sağ taraf TD'leri ise bir aside içerisine alalım. Burayı da bir nav içerisine alabiliriz. Şimdi bize ne gerekiyor? Filmlerin kategorileri gerekiyor, değil mi? Şöyle UL dersem ben buraya bir H2 tag içerisine film kategorileri diyelim. UL içerisine. Tekrar içerisine ben bir UL daha atabilirim. Bu UL'ler de bizim A taglerinden oluşacak. Böyle 4-5 tane ekleyeyim. Bir yere gitmesini istemiyorum. İsimlerini verelim. Aksiyon, gerilim, komedi, bilim kurgu ve başka korku. Peki sağ tarafım nasıl gelecek şimdi? Sayfanın istediğim kısmında gelmedi. Ben şimdi tamamı bir table içerisinde sol ve sağ taraf diye ayırdım ama sağ taraf sayfanın şu en iyi filmler hizasında getirsek daha iyi durur gibi. Bunun için sağ taraf TD'miz var ya, buraya ben bir style versem dikey yani vertical align'ını yukarıdan başlat desem nasıl gelir bakalım. Ve evet, tam da istediğimiz gibi yukarı hizadan başlamış oldu. Ben burada şimdi sağ taraf tamam, tam istediğimiz kısımda geliyor ama şu film açıklamaları kısmı çok sayfanın ortasına kadar geliyor. Ben araya yine bir boşluk bırakmak için TD atsam. Yani şu ikisi arasına bir style ne kadar verelim? Atıyorum yine sayfanın şöyle 30, %30'u kadar versem ve aynen bu şekilde daha iyi bir görüntü elde etmiş olabilirim. Şimdi şunu yapalım. Sayfanın önce hatta footer kısmına geçmeden önce hatta önce footer kısmını yapalım. Tamam. Footer kısmını ise section'ı kapattım. Hemen alta geldim.
<clears throat> Mesela böyle div içerisine bize katalım. Bir tane boşluk atayım. Altına bir div daha atayım. Buraya şöyle kısa bir yazı vereyim. Altına bir boşluk daha atayım. Altına bir div daha. Buraya da ne yazsın? E-mail adresi beklesin bizden. Ve burada da abone ol butonu olsun. Bu divin altında ise bir BR daha ve bir div daha. Burada da copyright 2026 all rights reserved diyerekten telif yazısı verelim. Evet, bu şekilde geldi. Peki ben bunu ortalıklı getirsem daha iyi olur gibi. Nereyi? Şu kısmı. Hatta buna bir de arka plan rengi. Arka plan renginde şu kömür rengi versek. Buna bir de yukarıda kullandığımız kömür rengi. O zaman color rengine de yukarıda kullandığımız sarı tondan da bir renk. Ayrıca ne dedik? Ortalıklı gelsin dedik. Şu şekilde bir daha kontrol edelim ve bu şekilde daha iyi bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi deminki diyeceğim yapabiliriz. Sağ tarafı da şu şekilde bir çerçeve içerisine aldırabiliriz. Footer'ı kapattım. Section kısımdan sol değil sağ tarafta şura galiba. Buraya da ben bir arka plan rengi ve bir color versem nasıl gözükür? Yanlış yere verdik büyük ihtimal. Ne, kaydetmemişiz. Evet, bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Bir de kaydolma kısmını yapalım ve sayfanın geliştirme kısmını size bırakayım. Detay sayfasına, işte en çok izlenenler kısmına, linklerin verilmesi, işte kaydolma işlemi falan gibi. Şimdi hemen bir de kaydolma sayfasını beraber yapalım. Movie App içerisine bir HTML dosyası. Önce bu sayfaya bir de link verelim. Ana sayfadan header kısmında kaydol HTML linkimizi vermişiz zaten. Şimdi kaydolma sayfasında body içerisinde bir h1 tag ile ziyaretçi kayıt formu diyelim. Bir hr. Şimdi biz bölümümüz için bir section kullanabilirim. Form tag'i içerisinde Şimdi şöyle yapalım. İsim, soy isim üst kısımda olsun. Hemen altında mail, telefon, hemen altında işte doğum tarihi olsun. İşte altta yeterlilikler vesaire tarzı bilgiler ekleyelim. Örnek olması açısından. Yine burada da her bir satırda kaç form aracı olacağını belirlememiz için burada da bir tablo yapısı kullanaraktan tablolamayı pekiştirmiş olalım. O zaman bir table ilk satır için, ilk hücre için name kısmımız, hemen altına bir kullanıcıdan veri girişi isteyeceğim. Yine label'la bağlayacağım bunu. O zaman aynı ID'yi verdim. Bu TD'yi kopyalayacağım. Yanına bir de surname bilgisi için. Kaydol sekmesine gelelim. Evet. Şimdi araya da bir boşluk atalım. Evet. Şimdi altına da bir ikili oluşturacağım. Bunun için yeni bir TR, yeni bir satır, table row. İçerisine yine ilk T'den ve burada email, ID'si de email, boş geçilemesin. Yine araya bir boşluk atayım ben. Ve altına da şu ikisini kopyaladım. Yapıştırdım. Tel yazsın. Tel, tel. Telefon bilgisi yine boş geçilemesin. Telefon bilgisinde de neyi öğrenmiştik? Maskeleme pattern yapısını öğrenmiştik. Yeni Türkçe telefon formatı için şapka işareti koyup da ilk 4 tanesi için bir rakam ve 4 tane kullanıcıdan istesin bir boşluk. Yine bir rakam kullanıcıdan 3 tane istesin bir boşluk. Bu şekilde hangi formatta kullanıcının hangi formatta giriş yapması gerektiğini öğretiyorum. 2 ve bir iki de ikili daha şeklinde. Başka da hatta bir de şuraya bir de şeklinde de bir açıklama yazısı koyabilirim. Bakalım nasıl oldu.
Evet, bu şekilde bir yapı kullanmış olduk. Şimdi bu ikiliyi de kapattım. Telefon ve mail ikilisini. Altına bir tr daha. Burada da sadece bir doğum tarihi bilgisi aldıralım. Şöyle D tarih diyelim. Doğum tarihi. Burası da tarih olsun. ID'si bu olacak. Yine doğum tarihi de kullanıcı boş geçemesin. Evet. Onun dışında doğum tarihinin altına geleyim. Örneğin burada da bir checkbox yapısı kullanalım. Yine bir TRT'de alakası olacak ama diyelim ki burada da bir yeterlilikler gibi bir şey yazsın. Farklı form araçlarının kullanımına pekiştirmek. Label'ın altında yine input checkbox name bilgisi. Backend tarafı istemiyorum. Atıyorum HTML yazsın. Altına bir label for HTML. Şurada da bir HTML. Kaydettim. 2-3 tane CSS ve JavaScript ekleyeyim. Bu şekilde checkbox'da kullandık. Altına bir de radyo buton kullanalım. Yine yeni bir satırda kullanalım. İşte burada neye örnek verebiliriz? Cinsiyet seçtirelim. Radyo diyeceğim. İşte hadi name'ini de verelim. Cinsiyet. Bunun ID'si erkek. Label'da da for erkek. Şuraya da erkek. Şu ikisini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Kadın, kadın, kadın. Bu şekilde cinsiyet seçimde yaptık. Peki. Başka ne kullanabiliriz? Bir de hadi bunu şunu da görelim. Yeni bir satır. Label for CV olsun bu da atıyorum. Açıklamada ne yazdım? CV'nizi sisteme yükleyiniz yazalım.
Dosya bilgilerini web sayfasına çekmek için file kullanıyordum. Id eşittir cv dedim. Buradan dosya seçerekten sayfamıza da kaydetme işlemi yapıldığını ilerleyen derslerde göreceğiz. Bir veri tabanına kaydederekten. Bir de text area kullanalım. Son olarak td text area, name ve id'ye gerek yok. Text area'daki placeholder atabilirim. Ne yazsın örneğin? Kendinizden bahsedin yazsın. Bir satır yüksekliği verebilirim. Bir sütun genişliği de 40 versem de ve sınırlandırma yapalım. Minimumda 10 karakter olsa. Evet, bu şekilde de bir text area kullanımı yaptık. Ve son en altta da bir buton. Bu da input type eşittir ne olacak? Buton değil de submit olacak. Neden submit? Biz verileri doldurduk. Bunu admin tarafına göndermek için submit type'ını kullandık. Onayla, gönder anlamına gelen submit. Buna bir de yazı yazdıralım. Üzerinde de kaydet, gönder bir şey yazabilir. Evet, bu şekilde. Tamam, tekrardan biz ana sayfamıza dönersek ne yaptık? Banner kısmı yapmaya çalıştık. CSS'e bulaşmadan sol tarafa bir link, sağ tarafı ise bir search kısmı ekledik ve başlık alanı oluşturduk. Sol tarafa content kısmında genel bir tablo yapımız. İçerisine de bir tablo yapısı daha koyaraktan sol tarafı iki tablo halinde, tabi iç içe de her bir şu üçlüleri tablo kullanarak bir sayfa görünümü elde etmeye çalıştık. En dış tabloyla da tabi sağ taraf için sağ kısmı oluşturduk. En altta da bir footer kısmı oluşturduk. Peki diğer derste de CSS derslerimize giriş yapalım.